Arkadaşlar merhaba, Deniz Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etol şal yapımını paylaşacağım. Bunun için Nako'nun Angora Lux ipini kullanacağım. Böyle de bir kalın tığ kullanacağım. 3 milimlik. Evet, başlayalım. Evet, başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir halka oluşturuyorum. Daha önce ben bu modeli lifte kullanmıştım. Şalda da çok hoş durabileceğini düşündüm ve sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle halkanın içine bir tane fıstık yapıyorum. Dörtlü doldurdum, kapattım. Üzerine bir tane daha yapıyorum. Devam ediyorum. Bu şekilde üst üste fıstık yapacağım arkadaşlar. Toplamda ben 80 tane fıstıktan şalımı yaptım. 80 tane fıstık toplamda 120 santim oldu benim. Tabii benim yaptığım ölçülerle 120 santim oldu. Şu an ben öyle yapmayacağım. Tabii size göstermek için küçük bir model göstereceğim. 10 tane üzerinden yapacağım. Ama toplamda 80 tane fıstık yaptığınız zaman 120 santim oluyor. Uzunluğu 120 santim oluyor. Genişliği de 15 tane yapacağım arkadaşlar. 15 tanesi de 45 santim oluyor. Ben 120'ye 45 yapacağım. Uzunluğu 120, genişliği 45 santim olacak benim şalımın ölçüleri. Siz ne kadar isterseniz o kadar yapabilirsiniz. 3'e yakın ip gidecek sanırım benim. 3 yumak yani 3 yumağa yakın ipim gidecek. 10 tane fıstık yaptım. Kapattım. Şimdi trabzan yapıyorum. Uzun çektiğim toplamda 7 tane trabzan yapacağım. 3 tane yaptım. Dördüncüdeyim. 5, 6 ve 7. Bir sonraki iki fıstık arasına sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İpimi aldım. Trabzan yapacağım arkadaşlar. 1, 2, trabzanlarımı geniş yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Bir sonrakine sık iğne. Bu şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir sonrakine sık iğne. Bu şekilde buraya kadar tamamlayıp dönelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde tamamladım. Geri dönüyorum. Buraya 7 tane trabzan yapmıştım. Aynı yere şimdi 7 tane daha yapıyorum. Toplamda 14 tane olacak. Burası bitiş kısmı olduğu için. Devam ediyorum yine aynı şekilde bir sık iğne. Daha sonra 7 tane trabzan yine. Burayı da aynı şekilde tamamlayıp dönelim arkadaşlar. Buraya kadar tamamlayıp dönelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi devam ediyorum. Burayı aynı şekilde 7 tane trabzan yapmıştım. Şimdi 7 tane daha aynı yere yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yaptım. Şimdi en başta yaptığım trabzanın tepesine sık iğne yapıyorum ve burada ipimi koparıyorum. Devam ediyorum. Şimdi yine aynı şekilde 10 tane fıstık yapacağım. Birinciyi yaptım. Kapatıyorum. Üzerine bir tane daha yapıyorum.
Toplamda 10 tane bu şekilde üst üste fıstık yapacağım arkadaşlar. Yapıp dönelim. 10 tane fıstık yaptım. Şimdi buraya 4 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 tane yaptım. Bu aşağıdan 1 2 3 4. trabzan tepesinden bu şekilde birleştirme yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Devam ediyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Bir sonrakine sık iğne. Devam ediyorum. 1 2 3 4 tane trabzan yaptım. Buradan 1 2 3 4. trabzandan ekleme yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar devam ediyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Bir sonrakine yine sık iğne. Devam ediyorum. Bir sonrakine trabzan yapıyorum. Bir tane yaptım. Toplamda 4 tane yapacağım. 2 3 4. Şimdi buradan 1 2 3 4.'den tığımı bu şekilde alıp birleştirme yapıyorum. Devam ediyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Yine bir sonrakine sık iğne. Bu şekilde birleştireceğim arkadaşlar. Buraya kadar yapıp dönelim. Buraya kadar. Evet, son birleştirmedeyim. Buraya yine 4 tane, en sondakine 4 tane trabzan yapıyorum. Buradan 4 tane saydım. 1 2 3 4.'ye bu şekilde ekleme yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi devam ediyorum. Burada 7 tane yapacağım. 2 3 4, pardon 10 tane yapacağım. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Toplamda 14 taneydi. Dördüncüyü yapıp ekleme yapmıştım. 10 tane de ekledim. Ve sonradan trabzan yaptım. Ve şimdi bir sonrakine sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum bu şekilde. Burayı 7 tane yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yaptım. Bir sonrakine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayacağım arkadaşlar. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayıp dönelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi buraya 7 tane yapıp ipimi koparacağım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Toplamda uzunlamasını 80 tane yaptığım zaman 1 metre 20 santim oluyor. Bu şekilde genişliğine 5 tane yaptığım zaman 15 santim oluyor. 15 tane yaptığım zaman da 45 santim oluyor. Ben uzunluğuna 80, genişliğine de 15 yapacağım. Yani 1,20'ye 45 santim yapacağım. Siz istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ben bir kısmını yaptım. Henüz tamamlayamadım ama şöylesine uzunluğu 80 yaptım ben. Genişliği de şu an 9.dayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.dayım. Toplamda 15 tane yapacağım genişliğini. Uzunluğunu da 80 adet yaptım. Siz istediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Dediğim gibi benim hemen hemen 3'e yakın ipim gidecek sanırım. Şimdiye kadar bunu yaptım. 1,5 yumak ipim gitti. Büyük bir ihtimal 3'e yakın gidecek. Bu şekilde arkadaşlar benim anlatacaklarım. Umarım beğenmişsinizdir.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.